Merhabalar. Evet arkadaşlar, sonunda geldi bizimki de. 1,5 ay sürdü. Bizim ta Avrupa'dan Türkiye'ye kadar, bir de Türkiye'nin öbür ucundayım ben. 1,5 aydan geldi. Ben bilgilerimi sakladım. Zaten buradan ismim yazıyor. Kanalda belli zaten arkadaşlar. Şimdi birlikte biz bunu açacağız, bakacağız. Hiç ben açmadım. Kusura bakmayın araba seslerinden. Kod bunun içinde. Kod üzerinde yazıyor arkadaşlar. Hiçbir şey içinde yok. Bomboş. O kağıdın üzerinde yazıyor. Onu göstermeyeceğim. Şöyle bir kapatayım biraz. Şu kadarını göstereyim arkadaşlar. Bak. Pininiz diyor. Burada bir pin yazıyor. Onu şimdi gireceğiz birlikte. Bilgisayara geçelim arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi bilgisayara geçtik ve pinimizi buradan yazacağız. Kanalımız burada zaten. Ne kadar kazandığımızı kapatacağız. Buradan direktmen AdSense hesabınıza giriş yaptığınız zaman ana sayfadan doğrula. Zaten daha önce de ben ikinci defa da pimi istedim. Bu 1,5 ay geçti. Ben gene pimi istedim. Belki ikinci defa bana bir zarf gelebilir. Bilmiyorum, bunu kabul eder mi bilmiyorum ama birinci zarf bana elime ulaştı. Doğrula diyeceğim. Pimi buraya giriyoruz. Bakalım ilk bize gelen pimi kabul edecek mi arkadaşlar? Gönder. Fatura adresiniz doğrulandı. Evet arkadaşlar, pin doğrulandı ve sayfayı yeniledik. Hani yukarıdaki bir tane işte adresin doğrulanmadığından dolayı hesap doğrulandı zaten arkadaşlar. Bakalım.
Evet. Hesabımız doğrulanmış. Teşekkürler YouTube. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler arkadaşlar.